Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Sonic 2 oyunda Süper Sonic olma hilesini göstereceğim. Arkadaşlar, çok az abonem, çok az like ve abonemiz var. Biraz abone olursanız sevinirim. Hadi isterseniz başlayalım. Şimdi arkadaşlar, ne diyor? Please continue internette Arkadaşlar, ben internetimi kontrol edip geleyim. Arkadaşlar, bağlandım. Play'e basıyoruz. Start game. No save mode. Basmadı. Arkadaşlar, istediğiniz bir karakteri seçebilirsiniz. Bizim konumuz Sonic olduğu için ben tabii ki Sonic'i seçiyorum. Arkadaşlar, Sega'yı bütün parmaklarınızı basıyorsunuz. O para sesi gelene kadar basıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, bir avucunuzda buraya, bir avucunuzda buraya. Ama böyle bir yer için. Şimdi arkadaşlar, bir yere not alın dediğim kodu 4 1 2 6 1 9 9 2 1 1 2 4. Şimdi arkadaşlar, Dead Egg, yani son bölüme giriyoruz. Dead Egg Zone. Şimdi arkadaşlar, bizim tek yapmamız gereken şuradaki Rings tuşuna basmak. Rings tuşuna bastığımızda her şey başlayacak. Şimdi arkadaşlar, Rings'e bastık. Aha, continue girdik. Bakın arkadaşlar, para oldu. Şimdi arkadaşlar, burada hiç görmediğimiz şeyler de var. Mesela bakın, bu süper şey. Bu forma dönüşme şeyi. Arkadaşlarınızı kandırabilirsiniz arkadaşlar. Şu şöyle. Aga bu normal mi falan filan dersiniz. Tamam. Continue. Tekrar Rings'e basarak normal hale dönüyoruz ve pam. Arkadaşlar, forma dönüştük. Burada gri metal Sonic var arkadaşlar. Bu tabii ki de orijinal Sonic değil. Bakın arkadaşlar, bununla savaşmak normalde çok zor. Şeyle normalde. Hep direkt bizi öldürüyor, tek atıyor. Ama Süper Sonic'le aşırı kolay. Arkadaşlar, sırf buradaki senaryoyu ilerletmek için bir saçmalık var, bir mantık hatası. Abi, Eggman Sonic'ten nasıl daha hızlı oluyor? Normal Sonic değil, Süper Sonic. Arkadaşlar, işte bunu yaparken bazen oyun saçmalıyor. Bizimki Süper Sonic formdan çıkıyor ve bazılarınız bunu geç fark edince bizimki nanay oluyor. Ben de umarım öyle bir şey olmaz.
Niye öyle oldu? No diyelim. Aa, süper formdan çıktım. Arkadaşlar ben tekrarlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben tekrardan oradayım. Şimdi hayırlısı arkadaşlar, anladım ki arada bir şuraya tekrardan forma dönmek gerekiyormuş. Öyle olmuyor çünkü. Şimdi arkadaşlar şu an yine Süper Sonic formundayız. Ama biz yine de süpere basıyoruz arkadaşlar. Eggman yine alaktomotik. Bombaları bıraktı yine çakal. Oğlum alaktomatiklerin bize işe yaramıyor. Çok hızlıyım zaten. Anla şunu artık. Oğlum bak geber. Geber. Hiç gözüm görmesin seni. Git. Aha. Gitti arkadaşlar. Şimdi ben size arkadaşlar, eğer beğendiyseniz videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle bir hikayemiz var arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz bize iletmeyi unutmayın. Yorumlarda yorumlarınızı bekliyorum. Tails'ın tipine bak ya. <laughs> Sesim çatallandı. Arkadaşlar ben size son sahneyi de göstereyim. Bitireyim videoyu. Ha, bir sahne daha varmış. Dur şurası da geçsin. Yoktu ya, bu sahne yeni eklenmiş. Aha. Sonic olarak düşüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar normalde ben buraları kesecektim, sonra vazgeçtim. Düşüyoruz. Arkadan bizim rengimizde şeyler geliyor. Lan bunlar ne? Tavuk mu kuş mu? Tavuk değil ya. Tavuk olsa uçamaz. Bu neydi ya? Sonic sen güldün mü az önce? Ha, dönüyor.